Gidiyor musun? Gidiyor musun? İçin sızlamadan bizi yıkıyor musun? Deliler gibi hani seviyordun, şimdi bunu bana sen mi yapıyorsun? Gidiyor musun? Gidiyor musun? İçin sızlamadan bizi yıkıyor musun? Deliler gibi hani seviyordun, şimdi bunu bana sen mi yapıyorsun? Hata, büyük hata, sen benden daha ne bekliyorsun? Bundan böyle beni nerede görürsen gör, tanıma, beni tanıma. Tuz basma gönlümde yıllardır kanayan yarama. Bundan böyle beni nerede görürsen gör, tanıma, beni tanıma. Çiçekleri koklama. Çiçekleri koklama. Gidiyor musun? Gidiyor musun? İçin sızlamadan bizi yıkıyor musun? Deliler gibi hani seviyordun, şimdi bunu bana sen mi yapıyorsun? Gidiyor musun? Gidiyor musun? İçin sızlamadan bizi yıkıyor musun? Deliler gibi hani seviyordun, şimdi bunu bana sen mi yapıyorsun? Hata, büyük hata. Sen benden daha ne bekliyorsun? Bundan böyle beni nerede görürsen gör, tanıma. Beni tanıma. Tuz basma gönlümde yıllardır kanayan yarama. Bundan böyle beni nerede görürsen gör, tanıma. Beni tanıma. Yırt at resimleri, kuruttum çiçekleri, koklama.
Ben yapmayacaktım.
Evet, bas suyu.
Hiç daha yapmayacaktım.
Şimdi görürsün sen. Bas suyu.
Ne oluyor ya? Doldur, doldur.
Burak gel geri yap. Akıyor mu Burak? Akıyor. Kayıt. Müzik.
Çaldığım enstrümanlar e, trompet, piyano, yaylı sazlardan başta keman olmak üzere onun tüm ailesi. E, ut çalıyorum e, ve şu arada e, trompetin yanı sıra trombona merak sardım. Yani e, imkan buldukça tüm sazları çalmaya çalışıyorum. Okul hayatım İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuvarı'nda e, on bir sene eğitim alarak e, bitti en son. E, hatta e, ilkokuldan sonra trompet ve piyano eğitimi aldım iki sene. Yani devamlı okul eğitimi. Romantizmden hoşlanırım, e, romantik sayılırım. E, fakat pek romantik ortam kalmadı etrafımızda. Aşka inanmıyorum. Bence e, alışkanlık var, e, aşk yok.
Aldırmam geçen zamana.